En büyük put, insanın içindeki en büyük put, dünyayı sevmektir. Dünyayı sevmek derken şu haritalarda görünen e, kuzeyi güneyi olan şeyi kastetmiyoruz. O dünyaya, yani toprağın üstünde kalma arzusunu gösteren emelimizdir dünya sevgisi. doksan yaşında bir ihtiyarın bile artık ayağa kalkacak veya anahtarla gidip filan yeri açacak hali olmadığı halde, filan yerde tarla satılıyormuş, aman çocuklar kaçırmayın onu alalım diye borca girmesi bu sevgidir işte. İnsanlar hem dünyayı üç günlük, ahireti de ebedilik bildikleri halde, bunu iyice bildikleri halde, buna iman ettikleri halde, kalkıp da üç günlük dünyanın son çeyreği için, üç gününün zaten iki buçuk günü gitmiş, sen daha işe yaramazsın diye devlet seni emekli etmiş. Bu hale geldiği halde ahiretini çöpe atıp dünyayı ele geçirme arzusu bu putun içimizdeki galibiyetindendir. Her şeye hükümranlığındandır. Bir Müslümanın hayat mücadelesi içindeki ahiret emeliyle dünya emeli arasındaki mücadelede ahireti üstün hale getirmektir.